Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Extreme Car Driving çekeceğiz. Ekiple beraberiz. Arkadaşlar ekipten WhatsApp'tan bağlandık ama biri kızdı, WhatsApp'ı sildi. Sonra ben de bir YouTuber yok, konuşamaz, bir arkadaş konuşamazsa hiç kimse konuşamaz dedim. Arkadaşlar WhatsApp'tan sildirttirdim isimleri. Herkes bana bağlamış arkadaşlar. Benden başka bağlanan yok maşallah. Arkadaşlar bugün size konfeti patlatacağız. Evet. Konfeti patlatacağız. Hem de gerçek arkadaşlar. Arkadaşlar şu an arkadaşlar özür dilerim. Size diğer aracımızı da gösterelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane de sarı aracımız var. Çok
Dönüşümlü yani.
Arkadaşlar sarı la bir tane o araçları bulabilirsin. Arkadaşlar bir saniye. O araçları bulabilirsem size gösteririm. Evet
Arkadaşlar.
Arkadaşlar sarı lacivert.
Fenerbahçe.
Evet arkadaşlar. Fenerbahçeliyim.
Çubuk Fenerbahçe kılıcı.
Bunu buradan arkadaşlar sizlere söyleyeyim. Eğer Fenerbahçeliler varsa çok sevinirim.
Evet. Like, yorumlara yazın.
Arkadaşlar.
Fenerbahçeliyim yazarsanız çok seviniriz.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. O Aslı Oyuncu TR dedi. O Beşiktaşlı. Ezik olduğu için Beşiktaş. Onu da buradan söyleyeyim arkadaşlar. Beşiktaşlı olanlara kötü bir şey demiyorum arkadaşlar. Sadece söylüyorum.
Evet. Takımları öyle tutuyorlarmış. Ne yapalım? Kendi işlerinden öyle geliyormuş. İstediği takımları tutabilirler.
Evet arkadaşlar. Onlar parayla alıyordu. Arkadaşlar oyuncu biz Fenerbahçeliler böyle oynayışlarını gösterip futbolcuları ikna ettiği için arkadaşlar. Şu an bedavaya gireceğim arkadaşlar. Orada bir offroad yapacağım kimsesiz.
Arkadaşlar işte Fire'dı. Benden çok büyük ama en iyi arkadaşım o. Evet arkadaşlar, orada gördüğünüz oydu, animasyon yapıyor. Animasyonlarını çok fazla beğeniyorum demeyeyim ama yine de bayağı güzel çekiyor arkadaşlar animasyonları. Adam gitmiş uzaylı silah animasyonunu yapmış arkadaşlar. O videoya bayağı bir izlenme gelmiş. Ben bunu arkadaşlar, ona izlenme gelen ve bana izlenme gelen, bana izlenme geldiğinde o seviniyor. Ona izlenme geldiğinde ben seviniyorum arkadaşlar. İkimiz ortak kanalız aslında. Onun kanalını ben açtım. Ortak kanalız arkadaşlar. Adını o koydu kanalına. Ortak kanalız yani. O kanalda videoyu o çekiyor. Arkadaşlar, yanımdaki iki arkadaş çok fazla sıkılıyor olabilir.
Ama beni
Çünkü onlar arkadaşlar oynayamıyorlar.
Ama beni 3 videodan da tanıyor olabilir. Cezalı, tokat cezalı videodan.
Evet hocam arkadaşlar, tokat cezalı Fırtına Ninja ve Twer cezalı
Beni de tanıyor.
4. sınıf sorulardan.
4. sınıf Türkçe sorulardan Asude'yi tanıyabilirsiniz.
Bir de
Arkadaşlar bu sefer acı cezalı yapacağız. Arkadaşlar 3 kişi, yanımda 3 kişi var. Acı cezalı.
ha.
Kaybeden acı yer. Küçükler de dahil.
Evet.
Arkadaşlar Asude kaybederse iki küçük de acı yiyecek.
Onlar sayılmıyor.
Evet, onun kardeş.
Onlar sütler. Onlar sayılmıyor.
Tamam.
Sütler.
Arkadaşlar onlar
Ama direkt şey yapalım ya.
Düşünmüyoruz.
Bir yere toplayıp çıkarmayalım. Bir yere toplayalım başka. Ne olunca bitiyor ki 10 saniye içinde kaç defa kaç kilometre gidiş mi? Ha?
Yo, belki şey
arkadaşlar Türkçe sorular.
ya matematik olsun ya.
Türkçe değil, İngilizce sorular.
Oo,
Beşinci sınıf.
3.
Arkadaşlar
15 tane hepimiz acıyı yeriz.
Bence de.
6. sınıf sorular soracağız.
Oh.
Aa, sen yersin acıyı, sen yersin. Bizim telefonlar var. Hemen oradan gizlice bakarız.
Evet.
Altı da yer acıyı.
Hem benim de telefonum var.
Arkadaşlar zaten öyle yaptıkları zaman direkt diskalifiye oluyorlar. Bütün acıları onlar yiyorlar.
Ya dördüncü sınıf yapak hadi ya.
Öyle bir şey de var arkadaşlar.
Yok ya Berat.
Arkadaşlar dördüncü sınıf.
Şey yapmayalım. İngilizce yapmayalım.
Arkadaşlar hoşça kalın. Like ve yorum atmayı unutmayın.
Ben hoş.
Muhtemelen buraları keseceğim çünkü çok sıkıcıydı. Benim de sinirlerimi bozdular. Arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Bay bay.